Fight blood for gold. Are you ready?
Kurban Magomedov ile Liviu Titica. Liviu Titica Moldova dövüşçü, onun kontrolleri yapılıyor. Ve Kurban Magomed, Kurban Magomedov'la karşı karşıya gelecek tabii. Bir nevi striking, grappling sporları MMA tarihi boyunca tabii.
To the red corner. Let's give it up from Turkey, Kurban Magomed Kurban Magomedov.
Adına dövüşecek Kurban Magomed, Kurban Magomedov. Aynı zamanda Dağıstan'dan tabii ki pek çok Dağıstan'dan dövüşçü de Türkiye'de çalışmaya devam ediyorlar. Hyperion ve bu amatördeki tecrübesini profesyonele geçirmeye çalışacak aynı zamanda Kurban Magomedov durumda. İslam Makhachev'le de UFC'de hafif siklette şampiyonluğa ulaştı.
Liviu Titica. İlhan Yalın.
Uluslararası hakemimiz İlhan Yalın son uyarıları yapacak iki dövüşçüye. Hafif ağır siklette 93 kiloda bu karşılaşma 5'er dakikalık 3 round üzerinden olacak. Bu karşılaşmamız Liviu Titica ve Kurban Magomed, Kurban Magomedov. Başlıyoruz. Kurban Magomedov burada siyah şortuyla mücadele ediyor. Titica ise beyaz şortuyla mücadele ediyor. Solları Muay Thai'den gelen bir isim. Titica buna karşılık karşısında Dağıstan güreşi var. Kurban Magomedov'la bir sol direk, hemen dalışa geçiyor işte Kurban Magomedov. Önce tek daldı, ardından çift almak istiyor. Bir anda işte kendini yerde buldu. Aslında çok bir direnç de gösteremedi. Yani öyle bir sakınıyor ki kendisini Titica vuruş almak istemiyor. Sanki grappling seviyesiyle alakalı bir durum tabii ki. Çok direnç gösteremeden kendini yerde buldu. Şimdi rear naked'i çok arıyor ve bitirdi. Çok hızlı oldu. Herkes ne olduğunu şaşırdı. Bakalım işte burada direkt evet tap out'u net olarak gördük bu pozisyonda. Ve resmi kararı alacağız şimdi. Söz Mike Diamonds'da.
All right, ladies and gentlemen, the winner is by a submission with a rear choke. Let's give it up for the red corner, Turkey, Kurban Magomedov.